Dün gece ağzımda bir ıslık, elimde ıslanmış bir sigara, evinin önüne geldim. Pusuydu hava. Başımı yukarı kaldırıp dikkatli bakınca anladım. Perdeler kapalıydı. Ama yine açık unutmuşsun gece lambasını. Bir an öylece durdum. Sonra kanıma girdi serserilik. Merdivenleri bir bir çıktım. Cebimden yedek anahtarı çıkarıp açtım kapıyı. Dalgınlığına gelmiş olmalı, kilitlemeden yatmışsın. Eve de ayakkabıyla girdim. Affet beni. Saat gecenin 3'üydü galiba. Yalan olmasın. Uyuyordun. Odana sessiz adımlarla yaklaşırken belki o an görmekte olduğun rüya takıldı aklıma. Duraksadım. Gözlerim alışınca karanlığa iyice belirginleşti suretin. Yüzün bana dönüktü. Öpmek istedim. Başaramadım. Saati 7'ye kurmuştum. Onu bir saat geri aldım. Sonra önünde sana ilk kez sarıldığım aynaya çarptı gözüm. Üzerine kırmızı rujunla "Melekler uyumaz" diye ben yazdım. Ben. Vakit ilerliyordu. Apar topar bir kahvaltı hazırladım sana. Portakal falan sıktım, seversin sen. Bu iyiliğimi de unutma. Geçince alkolün etkisi, baş ağrısı tuttu yine. Uykumda gelmişti, epey gittim evden. Bıraktım rüyalarınla seni baş başa. Bilmiyorum bu yangın ne zaman son bulur. Belki gün gelir, yine kollarımda uyursun. Benimki de iş mi be? <laughs> Gecenin bir yarısı hırsız gibi eve gir. Sonra öpemeden çık git. Neyse, alacağım olsun. Gördüğün gibi acemi bir hırsızım ben. Çalamadım işte yanağından. Bunları boş ver. Senden isteğim, kendine dikkat et. Aç karnına evden çıkma. Havalar soğudu iyice, sıkı giyin. Geceleri yatarken kapıyı kilitlemeyi unutma.